Günaydın. Bayram öncesi BIST yüz endeksi toparlanmaya işaret etti. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi çarşamba gününü yüzde bir virgül on dört değer kazancı ile yüz bir virgül altmış beş puan seviyesinde tamamladı. Güne sakin başlayan endeks öğleden sonra primlerini artırarak yüz bir sıfır sıfır seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirdi. Alımların genele yayıldığı endekste sanayi endekste yüzde sıfır virgül doksan sekiz prim dikkat çekti. İşlem hacmi seksen dokuz milyar Türk lirası ile toparlanmaya işaret etti. Yeni başlayan gün ile yatay pozitif bir açılış bekliyoruz. Fitch Ratings Bankalar Direktörü Ahmet Emre Kılınç Türk bankaların görünümüne ilişkin açıklamalarda bulundu. Fitch Ratings, in kısa süre önce Türkiye'nin kredi not görünümünü yükselttiğini ve bunu takiben Türkiye'deki birçok bankanın da notunun artırıldığını anımsatan Kılınç, özellikle Mayıs iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra, birçok Türk bankasının çok ciddi anlamda ve kısa sürede dış finansmana erişimi olduğunu gördük. Bu da dış finansman risklerinde azalma olduğunu gösterdi, diye konuştu. Küresel piyasaların merakla beklediği Fed faiz kararı açıklandı. Politika faizinde gitmeyerek faizleri beş virgül yirmi beş ila beş virgül elli seviyesinde sabit bırakan komite, sene sonuna kadar üç faiz indirimi beklentisini bir e indirdi. İlerleyen projeksiyonlarına ilişkin faiz beklentileri yukarı revize edilirken, büyüme rakamları değiştirilmedi. Kararın ardından konuşan Başkan Powell bugün açıklanan enflasyon verilerini ilerleme olarak gördüklerini ancak para politikasını gevşetmeye başlamalarına izin verecek güvene sahip olduklarını düşünmediklerini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Çalışma Bakanlığı tarafından açıklanan enflasyon rakamına göre, Amerika'da Mayıs'ta aylık bazda enflasyonda yüzde sıfır ile bir değişiklik gerçekleşmedi. Beklentilerin altında gelen bu veri ile son bir yılın en düşük aylık enflasyonu gerçekleşmiş oldu. Yıllık tarafta ise beklentilerin altında kalarak yüzde üç virgül dört seviyesinde gerçekleşti. Ülkede değişken enerji ve gıda fiyatlarını içermeyen çekirdek tüfe Mayıs'ta aylık yüzde sıfır virgül iki yıllık yüzde üç virgül dört artış gösterdi. Beklenti aylık yüzde sıfır virgül üç yıllık ise yüzde üç virgül beş artış göstermesi yönündeydi. Wall Street'te endeksler enflasyon verisinin ardından rally ederken, Fed toplantısı ve Powell'ın açıklamaları sonrası primlerini bir miktar geri aldı. Nasdaq'ta Apple ve Nvidia'nın sürüklediği endeks yüzde bir virgül elli dört değer kazanırken, S P beş yüz yüzde sıfır virgül seksen beş primleriyle günü pozitif tarafta tamamladı. Dow Jones endeksi ise negatif tarafta kalarak yüzde sıfır virgül sıfır sekiz değer kaybı gerçekleştirdi. İyi seanslar.